İyi günler arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle birlikte iPhone 7'lerde bazı arkadaşlarımız arıyor, diyor ki mesela abi diyor, usta diyor işte ekran diyor birden açtım diyor, orta tuş çalışmıyor, gitti orta tuş diyor, nasıl yapacağız diyor. İşte bugün iPhone 7'lerde sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Yana açmak yerine düz açtınız, öne doğru açtınız. Bu giden cihazlarınızı sizlere nasıl canlandırırsınız onu göstereceğim. Örnek veriyorum, bir tane başka bir iPhone 7'nin orta tuş, ekran, kırık ekranın üstündeki orta tuş filmini aldınız arkadaşlar. Şimdi bunu size nasıl takılacak onu göstereceğim. En basit yöntemle arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, orta tuş çalışmıyor arkadaşlar. Kesinlikle çalışmıyor. Zaten hata da verir. Evet, Touch ID ayıklanmadı hatası da verdi arkadaşlar. Bunu hemen şu anda arkadaşlar bataryamızı boşa alıyoruz tekrardan. Ekran soketimizi, orta tuş soketimizi söküyoruz. Burada ben tabi video uzamasın diye sökülmüş vaziyete getirdim. Buradan hemen deneme amacıyla, şu anda deneme amacıyla oturturuyoruz. Tabi bu filmde sorun var. Bu filmi bulabildim. Bu filmde sorun var. Ben bu cihazı bu filmle toparlamayacağım. Örnek veriyorum. Şöyle yaptınız. Oturttunuz. Startı verelim bakalım cihaza. <coughs> Startı verdik. Bakalım şimdi tuşumuz çalışacak mı? Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Ama %90 çalışır ya. Çalışmayacağını pek sanmıyorum. Evet, tuşumuz çalıştı. Dokunmatiğimiz çalışmıyor. Bu tuşta sorun, bu filmde sorun var zaten. Arkadaşlar bak şöyle izah edeyim size. Bu cihazdaki bu sorunu şöyle size izah edeyim. Şimdi siz örnek veriyorum. Şu cihazı eski ekranıyla birlikte topladınız. Şimdi iPhone 7'ler, onu da göstereyim size. iPhone 7'ler bu şekilde. Alt vidaları söktünüz. Örnek veriyorum, levye ile açıyorsunuz. Bu şekilde açtınız.
Bunu hafiften geri çekip çıkartıp yan almak yerine direkt kaldırırsanız bakın arkadaşlar, filmler direkt on off filmi en başta olacağı için direkt tık yırtılıverecek dipten. Şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Dipten direkt yırtılıverecek. Onun için arkadaşlar iyice sökmeyi öğrenelim. Ondan sonra cihazları sökelim. iPhone 7, 7 Plus, 8, 8 Plus, SE'nin ilk nesli X. XR da öyleydi herhalde. Aynen XR ve birkaç cihaz daha böyle. İlk önce kaldırıyoruz. Yana doğru atıyoruz. 12 seriler yanlış hatırlamıyorsam 12 ve üstü seriler de çıkarttığın zaman sola gidiyor. 14 serileri de örnek veriyorum. 14 var mıydı burada hiç sökük? Hah, 14 serileri de arkadan sökülüyor arkadaşlar. Direkt arkadan söküyoruz. Bu cihazda tamir görecek mesela. Direkt arkadan söküyoruz bu cihazlardan. Face ID sorunu. Face ID yapıldı. Ön kamerada da sorun var. O da yapılacak. O cihazında. Yani anlatmak istediğim o arkadaşlar. <coughs> Dikkatli sökerseniz cihazın başına hiçbir şey getirmezsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun.